Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarkı çevir, savaşa gir konseptimizin part ikisini çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Zooba, yani Zooba e, çarkı çevir savaşa gir konsepti başlatmıştık. Onun ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, isterseniz başlayalım. Nerede? Hemen bakıyorum. Evet, burada. Evet, çeviriyoruz arkadaşlar. Bakalım aynı karakter gelecek. Sesini de biraz kısmak istiyorum. Çok açık. Tamam. Bu iyi inşallah. Evet. Donna, Finn oralara doğru gidiyor. Bruce, Nix, Frank gelirse bir daha çevireceğiz. Frank yok çünkü. Bende yok. Bakıyoruz. Nix. Evet, Nix'le atacağız turumuzu arkadaşlar. Ee, bunun cezası oldu mu diye olsun mu diye sordum. Ee, yorum ya, gelmemiş. Ve bu arada bundan sonraki video büyük ihtimal e, yirmi aboneye özel video olacak. Ee, büyük ihtimalle. E, yani öyle planlıyorum. yirmi aboneye özel videoyu da şimdi söylemeyeyim ne olduğunu. Bu ne lan? Tamam. Evet, şunları açalım. Evet. Bu arada li, şey e, dili İspanyolca yaptım. Niye diye sorarsanız e, öylesine yaptım. Ama geri alacağım. Evet. Bu arada, ne oldu? Yanlışlıkla başka bir yere bastım. Tamam, neyse. Evet, şimdi dilimizi geri çevirelim. Türkçe. Evet. Heh. Arkadaş şey, karakter çıkarma taktiği diye bir taktik varmış. Ona bakacaktım. O yüzden şey yaptım. Ee, yani şey e, ismini anladınız siz. İspanyolcaya çevirdim. Ben de mal gibi inandım. Öyle bir şey yokmuş bu arada. Ee, evet, şimdi öğelerimize bakalım. Ne takmışız? İğne, vampir, molotov. Tamam. Böyle girelim. Keşke böyle Nix'te var ya feromonum olsaydı. Öyle bir hayvan gibi kasardım ki. Evet. Başlayalım. Şunu alalım. Vuramadık. Tamam, sorun yok.
Buradaki leveller zor arkadaşlar. Bu adam bizi alır şu an çünkü canı var. Ama bayağı da hasar yer. O yüzden o riske girmez bence. Yani ben olsam girmem zaten. Aa, burada çok güzel bir şey var. Şimdi ilk önce Can, sonra Canan. Evet, altın ok güzel oldu. Aha. Pusu vardır diye düşünüyorum. Yokmuş. Tamam. Bir tane vuramadık. Biz şuradan şuradan vuralım. Evet, buk gitti bu arada. O yüzden aldım. Oo. Ne ara geldin lan, tövbe. Öldük abi, ne yaptı bu? Nasıl yanına kadar çekti? Neyse arkadaşlar, en azından eksi yemedik. Ben şu an ona şükrediyorum. En azından eksi yemedik sonuçta. Şimdi tekrardan çarkımıza girelim. Evet, çevirdik bir kez daha. Hangi karakter geliyor? Bakalım. Evet, yine Nix'lerin oraya doğru gidiyor ama orada Nix yok. Paolo. Bak, Paolo'yu atlarsa atlamayacak büyük ihtimalle. O yüzden bir daha çevirmek. Ne oldu lan? Heh. Bir daha çevireceğiz arkadaşlar. Earl yok maalesef. O yüzden bir daha çeviriyoruz. Evet, çevirdik. Evet, yine hiç olmayan karakterlerin olduğu yere doğru gidiyor. Abi Zaç ver bari. Milo'yu atla. Abi yine mi? Arkadaşlar bir kez daha çevireceğiz. Mecbur. Abicim dalga mı geçiyorsun? Hadi lan. Bir sürü karakterimiz var. Bir tane vereceksin. Evet. <clears throat> Steve'lerin oraya doğru gidiyor. Abi dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar bence ben şey yapayım, durdurayım. Yoksa böyle vereceğe benzemiyor. Çünkü yani sürekli böyle kıyısından kaçıyor. Bir kez daha çeviriyorum. Eğer vermezse ben Şey, arka planda çevireceğim. Çıkınca bir daha açacağım. Bu son arkadaşlar. Eğer vermezse vermez. Aha. Jade ya da Shelly ver bari. Queen ver, Queen. Queen ver. Atla. Atla buku. Atla, buk yok çünkü. Queen mi? Ver. Elaine verme. Elaine yok çünkü. Dur Queen'de lan. Dur lan. Durdu. Evet, Queen var arkadaşlar. Queen'le oynayacağız. Evet, üç kere yapacağım bu arada arkadaşlar bunu. Ee, bir öncekinde iki kere yaptık galiba. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Bu sefer üç kez yapalım. Belki de dört yaparız eğer kısa olursa. En az üç kez yapacağız ama. Evet, Queen'imize gelelim. Ya bir kere win almak istiyorum. Bakalım Queen'ini alabileceğiz mi? Yükselme çılgınlığı varmış bu arada. Hemen yükseltelim. Bakalım yükseltme. sekiz yüz on. bin yüz yetmiş. Büyük ihtimal yapamayacağız. Bakalım. sekiz yüz on. Evet, yaptık arkadaşlar. dokuz seviye Queen'i. Queen'imiz dokuz seviye oldu. Çok güzel. Bu şekilde menzil bas. Menzil. Mızrak. E, menzil. Tamam. dokuz seviye yaptık. Şeylerimize bakalım. Öğelerimize. Sonra da maçımıza geçelim. Tamam ya. Kutsal sandaletli orman ayakkabısı. Çünkü yava... Abi kutsal sandalete gerek var mı? Çünkü suda zaten şey olabilen bir karakter. Kutsal sandalet yerine ne takabiliriz abi? Tank bir karakter. E, molotof mu taksak? Bence böyle kalsın bir ya. Böyle bir deneyelim. Böyle kalsın arkadaşlar. Yani pasifi şu an çöpe gitti. Çünkü kutsal sandalet var. Yani pasifin de çöpe gitmesini istemezdim ama gitti artık. Yapacak bir şey yok. Iris var yanımızda. O gelmez bence. Dibimize kadar. Evet, Book var. Hemen dibimizde hem de. Abi şunun alanına bakar mısınız ya? Buna buff mı gelmiş? Ne olmuş ya bu Queen'e? Arkadaşlar yorumlara yazın. Zooba bilenler. Queen'e buff mı geldi? Bu kadar değildi sanki mesafesi ya. Mesafesi mi artmış yani? Anlamadım. Buna bakayım. Sanki buff gelmiş gibi. Evet, mesafesi de uzamış atlamasının sanki. Yani şu mesafe çok fazla. Gelirsen zıplatırım. Gelirsen öldürürüm. Zıplatırım bak.
Bak orada bir yerde. Yok demek ki. Evet, içeriye de bir girelim. Bakalım güzel bir şey var mı? Şu anda yok. Queen benim çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi arkadaşlar. Orada bir tane Iris var. Tamam. beş seviyeymiş lan. Gel lan. Gel korkma gel. Atlayacaksın mı? Atlayacaksın mı? Oo, ikiye bir he? Severim bak atmayı ikiye bir. İlk benim şu Jade'i almam lazım. Evet, kutsal sandaleti var arkadaşın. O gitti herhalde ya. Gitmiş, tamam. Aa, çok yanlış yaptı. Abicim ne oldu? Niye ateş edemiyorum ben? Ne oldu? Abi! Arkadaşlar orada bug oldu. Ben sadece bombayla ateş edebildim ya. Çok kötü oldu ya. Arkadaşlar orada sadece bombayla ateş edebildim. Yoksa edemiyordum. Gördünüz zaten. Kilitlendi, bir şey oldu orada. O yüzden ateş edemedik. Adama öldük bu sayede de. O yüzden şimdi son kez daha çarka geçiyoruz. Bura niye ıslanmış ya? Oldu. Evet, çarkımıza hızlıca son kez çevirmek için çevirdik. Yani çevirmek için geçiyoruz diyecektim. Çevirmek için çevirdik dedim yanlışlıkla. Şu an Queen oynayasım var çok fazla. Bir kez daha Queen gelirse çok iyi olur. Jade. Aha, Queen geliyor. Gerçekten Queen oynayasım var. Queen geldi. Abi Queen mi gelecek? Çok iyi olur. Hadi be. Elaine geldi arkadaşlar. Çok kötü oldu ya. Sıyırdı. Queen oynayasım çok var. Videodan sonra Queen oynayacağım. Şu an Queen oynayasım var. Queen oynayasım geldi şu an. Abi Queen'e doğru gidiyor. Ama Jade ya da Shelly verecek kesin. Evet, ikisi de var olan karakterler. Jade mi Shelly mi? Shelly verecek galiba büyük ihtimal. Shelly mi Book mu? Shelly. Bakıyoruz emin olmak için. Evet, Shelly. Evet, son karakterimiz de, videonun son karakteri de Shelly oldu.
Böylece Shelly güzel bir karakter. Sevdiğim bir karakter. Shelly oynanılabilecek bir karakter. Çok iyi bir karakter. Hadi girelim o zaman Shelly ile. Shelly neredesin? Shelly, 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 Shelly. Nerede lan ne? Burada. Evet, helyum kutusuyla vampir dişi var şu anda. Orman ayakkabısı taksak mı diye düşünüyorum da yok ya. Takmayak. Bu arada Shelly'de bayağı bir eksik var. Çoğunu tamamlamamışız gördüğünüz gibi. Shelly çok oynamadığım için takmamışım demek ki. Girelim o zaman Shelly'mizle. Evet, nerede başlattı? Burada. Şunu gidip alacağım abicim. Oha. Her şeyi aldın kanka ya. Hop. Mal. Lan! Oğlum. Niye ateş edemedik lan? Abi bu adam aldı. Lan nasıl böyle bir şey oluyor? Abi orman ayakkabısı takmamız gerekiyor. Arkadaşlar bunu saymayalım bence. Benim orman ayakkabısı takmam gerekiyor. Abi çıkar helyum kutusunu. Orman ayakkabısına gerek var arkadaşlar. Yok dedik, bu sayılmıyor bu arada. Saymayalım bence. Takalım en iyisi, yoksa biz... Orada orman ayakkabım olsaydı içinden geçerdim o Fuzi'nin. Dua etsin orman ayakkabım yok. Ben o savaşı saymıyorum. Çünkü yani öyle şey mi olur ya? Shelly'e orman ayakkabısı şartmış demek ki. Bunu da öğrendik şimdi şuradan. Hadi abi hızlı. Evet, orman ayakkabısıyla bu sefer. Aa, yine orada gümüş mızrak var. Al artık ha. Evet. Olmadı. Tamam. Kükreyecek. Kükreyecek.
Geri kaç, geri. Az geri dur lan. Dük. Dük beyinli. Az geri kaç. Bak. Bak. Oğlum gelme bak. Aynı kafayız. Aynı kafayız bak. Hı. Abicim ben ben şey yapmadım mı? Kabuğa girmedim mi? Nasıl vurabildi? Kabuğa girdim ben. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.